İlk ayakta bin iki yüz, son ayakta sıfır nokta sıfır altı. Burada aynı değeri göstermesi gerekiyor. Bakın. Bu sağlam olan T L. Bakın burada herhangi bir değer yok arkadaşlar. Ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde altı yüz, altı yüz. Orta ayak kırmızı probumuzu koyalım. İlk ayak bin iki yüz, diğer ayak sıfır nokta sıfır altı. Sağlam olan T L dört yüz otuz biri bu noktadan değiştirelim. Bakalım çıkıştaki voltaj dalgalanması ya da buradaki ledin yanıp sönmesi değişecek mi? Ölçü aletimizi diyot kademesine aldık. Buradan çıkartmış olduğumuz T L dört yüz otuz birin orta ayağına kırmızı probu değdiriyorum. Diyot kademesinde ölçüm yapalım. İlk ayakta herhangi bir değer yok. Üçüncü ayağı değiştirdiğimiz zaman sıfır nokta sıfır beş. Sağlam T L dört yüz birin ortasına kırmızı probumu değdiriyorum. İlk ayakta altı yüz yetmiş dört, son ayakta altı yüz bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çalışan T L dört yüz otuz biri bu noktaya takalım. Buradan arızalı olan T L dört yüz otuz biri çıkartmıştık. Sağlam olanı gördüğünüz gibi altı yüzlü değer gösteriyor. Bakın. altı yüz. Üçüncü ayak altı yüz. Buna değdiğim zaman üçüncü ayakta kısa devre, ilk ayakta açık devre arkadaşlar. Bunu takalım. L E D trafomuzun arızalı olan T L dört yüz otuz birini değiştirdik. Buradaki T L dört yüz otuz bir bizim için niçin önemli? Bizim görmüş olduğunuz bu noktada U C otuz sekiz kırk beş P W M entegresi var. P W M entegresi çıkış hattında herhangi bir voltajda kayıp var mı ya da ideal voltaj yani on iki volt çıkıyor mu diye buradaki T L dört yüz otuz bir ve optokuplörler üzerinden feedback alır arkadaşlar. Çıkış voltajında herhangi bir çökme ya da dalgalanma varsa P W M entegresi feedback alamadığı için optokuplör üzerinden ve T L dört yüz otuz bir üzerinden bu kez L E D trafosu çalışmaz. Bu nedenle sizler çıkış katındaki T L dört yüz otuz bir ve optokuplörü test etmeniz gerekiyor. Bizim arızalı olan T L dört yüz otuz birdi. Bunu değişim işlemini yaptık. iki yüz yirmi volt enerjimizi bağladık. Arızalı olan T L dört yüz otuz biri değiştirdik.
Seri lambamıza bağladık. Seri lambamıza bir bakalım. Enerjimizi verelim. Seri lambamız yandı, söndü. Bakın ledimiz yandı arkadaşlar. Gelin böyle. İlk anda ledimiz yanıp sönüyordu. Şu an için sabit yanmaya başladı. Çıkış voltajımıza bakalım. Çıkış voltajımıza baktığımız zaman on iki nokta on iki. Buradaki arızalı olan T L dört yüz otuz birden dolayı çıkış voltajımız dalgalı ya da düşük seviyedeydi arkadaşlar. Görüyorsunuz, hem voltajı düşürebiliyoruz çıkış trimpotuyla hem de voltajımızı arttırabiliyoruz. İlk anda taktığımızda ledimiz yanıp sönüyordu. Çıkış voltajımız iki voltlara yakındı ama flecking dediğimiz yani voltaj dalgalanması vardı ve düşük voltaj vardı. Bunun sebebi çıkış katındaydı. Çıkış katındaki T L dört yüz otuz biri kontrol ettiğimiz zaman arızalı olan dört yüz otuz birin değişim işlemini yaptık. Sağlamlık kontrolü nasıl yapıldığını gösterdik. Evet, arızalı olan L E D trafomuzun tamir işlemini yaptık.